Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere enflasyona karşı e, kendimizi nasıl koruyabiliriz bunun hakkında bahsedeceğim. Şimdi enflasyon maalesef e, çok fazla artan bir durum. E, şu da bir gerçek ki e, şimdi TÜİK'in rakamlarına da zaten çok kişi inanmıyor. Yani hadi bunu geçtim. TÜİK'in rakamlarına inanılmıyor. Ee, işte enflasyonda nasıl kazanç sağlayabiliriz bundan bahsediliyor. Yani e, biz de bir borsacı olarak, bir yatırımcı olarak ne yapabiliriz? Buraya giriyoruz. Şimdi bizim yapacağımız şey şudur arkadaşlar. E, borsada e, bir nevi şu var. Yani enflasyon üzerinde kazanç sağlayabilmemiz için reel büyüme yapan şirketlere yatırım yapmamız lazım. Reel büyüme nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. E, reel büyüme arkadaşlar enflasyon üzeri büyüme. Bunu da zaten e, S P K'da enflasyon muhasebesi diye bir şey çıkardı. E, bu enflasyon muhasebesini de ne olacak? Enflasyondan arındırılmış şekilde e, ne göreceğiz? Karlar göreceğiz. Öz kaynaklar falan göreceğiz. Ona göre reel büyüme kat eden şirketleri göreceğiz. Ona göre artık yatırım yapılacak. Yani en çok zaten bu otomobil sektörünü etkiledi. Çünkü pandemi zamanında iki yüz bin satan e, şirketler iki yıl geçti hala iki yüz bin satıyor. Ama hisseler aynı fiyatta durmadı. Yani burada demek istediğim nedir? E, işte reel büyüme olmuyor. Enflasyondan dolayı şişen şirketler var. Bu bir gerçek. E, şimdi biz ne yapabiliriz? Bunlara bakacağız. Biz şunu yapmamız lazım. Dolar karşısında büyüyen şirketleri hedef almamız lazım. Yani örnek veriyorum, bir şirket seçeceğimiz zaman e, sürekli reel bir şekilde büyüme yapan, işte dolara karşı, yani dolar olarak bizi e, kazanca getiren şirketlere yatırım yapmamız lazım. İşte bunlardan birini örnek gösterelim. Mesela e, Ford Oto'ya bakalım. Ford Oto'da bu durum yok. Gördüğünüz gibi Ford Oto'nun şöyle aylığına geçelim. Daha bir belirgin olur. Yani şu anda gördüğünüz gibi Ford Oto sürekli e, bu şekilde büyüyen bir şirket. Sürekli her şekilde büyümelerini sağlayan bir şirket. Yani şurada demek istediğim e, Ford Oto şu anda e, Yükselecektir. Yani yirmi beş dolarlardan şu an otuz bir dolara kadar geldi. Yani buradan anlayacağımız zaten beş dolar verdi. Hedefimiz nedir? otuz altı dolar. Buradan bir hisse başı da, e, bir beş altı dolar daha verecek. Onu da geçer diye tahmin ediyoruz büyük ihtimal. Hani otuz altı doları da geçecektir diye tahmin ediyoruz Ford Oto'da. Yani şunu anlayabiliriz ki reel bazlı bu şekilde büyüyen şirketlere yatırım yapmamız lazım. Bu bir örnek. Yani demek istediğim arkadaşlar, böyle reel büyüyen şirketlere yatırım yapmamız gerekiyor. Enflasyona karşı kendimizi bu şekilde koruyabiliriz. Yoksa paramız pul olacaktır. Yani en kötü iki yüz sene içerisinde pul olacak şekilde gelecektir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.